Aşık olacak, aşk olacak. Allah'ın sevdiği maşuk olacak. Aşk insanı maşuk yapar. Evet. Önce maşuktur. Maşukluğundan haberi yok. Çünkü seven Allah'tır. Sevgilidir. Kendini perdeliyor, unutuyor. Sonra kendine gelir, Rabbine döner, iman eder, sevdiğini zanneder, yine o seviyor. Onun sevgisi bunun gönlünde aksettikçe sevdiğini zannediyor, yine o seviyor. O sadece bunu tadıyor. Bunu yaşıyor, sevdiğini zannediyor, yine Allah onu seviyor. Sahibi Rabbi onu seviyor. Sevdiğini anlamış ve tatmış oluyor. İşte bu sevgi, bu aşk, bu imanla Hazreti insan oluyor. Perdeleyince de karanlıkta, zulümatta kalıyor. O zaman kolaydır. Bu iş hiç zor değilmiş, kulluk zor değilmiş. Bütün mesele ben demekten kurtulup Allah demekmiş. Rabbim böyle seviyor, böyle istiyor, ben de gerekeni yaparım demekmiş, diyebilmekmiş. İnşallah söylüyoruz, inşallah yapıyoruz. İnşallah sözün bittiği yere geleceğiz. Susacağız. Susacağız ki Rabbimiz konuşsun. Rabbimizin hitabını duyalım. Rabbimizin hitabını işitelim, anlayalım. Rabbimiz bize ne söylüyor, onu anlayalım. Bunun için sözün bittiği yere gelmek lazım. Nefsi susturmak lazım, şeytanı susturmak lazım. Arzuları, istekleri susturmak lazım. O zaman sözün bittiği yere geliriz. Hiç bir azamız konuşmaz. Dışarıdan da bir şey gelmez. Kimseye söz hakkı vermiş olmuyoruz. Söz hakkını Allah'a vermiş oluyoruz. O zaman sözün asıl sahibi konuşur. Sahibimiz konuşur ve biz onu işitiriz. Tefekkür bunun içindir. Mürakabe bunun içindir. Susmamız içindir. Sözü sahibine bırakmamız içindir. Bütün gönlümüzle ona dönüp onu dinlememiz içindir. Rabbim bana ne söylüyor, ne demek istiyor, neyi yapmamı istiyor, neyi anlamamı istiyor dememiz içindir. Onun için Resulullah Efendimiz öyle buyurdu. Bir saatlik tefekkür, bir yıllık ibadetten eftaldır, 1000 yıllık ibadetten eftaldır. Çünkü bir saatlik tefekkür, Allah ile arasındaki perdeleri kaldırır. Ama tefekkürsüz yapılan ibadet, 1000 senede yapılsa, o bir saatlik tefekküre denk olmaz. Onu Allah'a yaklaştırmaz yani. İnşallah sözümüz biter.
Hem zahiri olarak biter, hem manevi olarak biter. Önce herkesin sözünün bizim için bitmesi lazım ki Rabbim ne der, Rabbim neyi buyurmuş, Rabbim ne demiş, nasıl emretmiş diyelim. Sonra içimizdeki sesleri susturacağız. Şeytanın verdiği vesveseyi susturacağız. Nefsimizin verdiği vesveseyi susturacağız. Rabbim ne diyor, ne buyuruyor, neyi emretmiş diyeceğiz. Sözün sahibini dinleyeceğiz. Rabbimizi dinleyeceğiz inşallah.